Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Biz odalarımıza yerleştik.
Hı? Kaptan Köşkü'ne hoş geldiniz.
Hmm. Etkileyici.
Sizi yolculuğumuz hakkında bilgilendirebilirim.
Hmm.
Başlangıç noktamız burası. Zaman adasından Karako kıtasındaki dikey şehre doğru düz bir yolda ilerliyoruz. Bu da demektir ki yolculuğumuzun yarısı zaman denizinin üzerinde gerçekleşecek. Hı.
Hmm. Bu kontrol paneli çok karmaşık.
Bunlar helyum tankı göstergeleri olmalı.
Evet, tanklardan biri şu anda boş. Birkaç gün içinde bulut istasyonunda olacağız. Üçüncü tankı da doldurduğumuzda daha yüksekten ilerleyebiliriz.
Bunlar da dümen ve pervane göstergeleri. Yeşil ışık yandığına göre her şey yolunda demektir.
Biz şimdi buradayız ve gideceğimiz yer de burası. Sanırım bu da hava durumunu gösteriyor.
Haklısın. Rotamız üzerinde hava açık ve güneşli görünüyor. Her şey yolunda giderse yolculuğumuz sadece bir hafta sürecek. Artık dümeni otomatik konuma getirebilirim.
Otomatik konum ne demek?
Dümeni kontrol etmemize gerek kalmadan hava gemisi kendi başına ilerleyebilir demek.
Baba, benimle mangal oynamaya ne dersin?
Harika olur derim İbi.
Ben de balkonda limonata içip kitap okumak istiyorum.
Tamam, birkaç günlük yolumuz var ama kaç kilometre gideceğimizi bilmiyoruz.
Bence elli beş kilometre olabilir.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum. Uydurdum sadece.
Bence çok daha fazla olabilir. Örneğin yüz elli beş.
Ya da tam tamına... Ah! Nereden çıktı bu soru? Ben gidiyorum.
Hı?
Gemiyi gezeceğim.
Ben de öğlen yemeği hazırlayacağım. <laughs>
Ah! Helyum tanklarının bu kadar büyük olacağını düşünmemiştim. Uçan balonlar da helyum gazıyla uçuyor. Çünkü helyum gazı soluduğumuz havadan daha hafif. Ha? Bunlar ne işe yarıyorlar acaba? Borulardaki hareket bir yere ulaşıyor olmalı.
Dişliler ve borular burada bitti. Bir kapı. Nereye açılıyor acaba? Burası bir balkon. Kanat hareket ediyor. Hmm, dişliler dönüyor, kanat hareket ediyor. Dikkatlice gidip orada neler olduğuna bakmalıyım. Şimdi anladım. Dişliler ve borular dümendeki hareketi gemiye yön veren bu kanada ulaştırıyor. Çok basitmiş. <laughs> Kafa dinlemek için harika bir yer. Çok rüzgar var ama olsun.
Hı? <laughs>
Hmm.
Hı? Yaşasın! Ben kazandım.
Tebrikler. Mangal oyununda çok başarılısın.
Ha?
Hı? Oh, olamaz. Bu da ne böyle?
Fırtınaya doğru gidiyoruz baba.
Hava tahminlerinde rotamız üzerinde bir fırtına görünmüyordu. Hemen gidip kontrol etmeliyiz. Hmm, bu nasıl oldu anlamadım.
Neler oluyor?
Hmm, ekrandaki bilgilere göre rotamızdan çok uzaktayız. Ama bu imkansız. Tüm hesaplamaları iki kere kontrol etmiştim.
Baba, bu ışık neden kırmızı yanıyor?
Bu dümen kanadında bir arıza var demek. Hemen gidip kontrol etmeliyim.
Hı hı.
Ben de seninle geliyorum.
Hoppa nerede?
Hiç görmedim.
Bu taraftan ibi.
Çok rüzgar var.
Kapı, balkon kapısı nerede?
Sanırım rüzgarın etkisiyle yerinden çıkmış.
Hmm. Ah, bak ibi, kapı tam karşımızda duruyor. Bu fırtınada oraya ulaşmamız imkansız. Bir fikrim var. Robokopter, dümen kuyruğu bölümüne gel. Çabuk ol. Bana yardım et. Pervaneye ulaşmam gerek.
Dikkatli ol baba.
Ah.
Dodo! Nihayet!
Hoppa! Senin burada ne işin var? Robokopter, onu hemen balkona götür.
Hoppa.
İbi, seni görmek ne güzel.
Burada ne arıyorsun?
Bugün herkes aynı şeyi soruyor.
Az kaldı. Biraz daha dayan. İbi hoppa. Siz içeri girin. İşte oldu.
Biri neler olduğunu açıklayabilir mi?
Kuyruktaki balkon kapısı rüzgarın etkisiyle yerinden çıkmış ve dümen kanadına sıkışmış.
Dümen kilitlendiği için gemi rotasından çıkarak uzunca bir süre sağa doğru sürüklenmiş.
Peki kapı nasıl açılmış?
Hepinizden özür dilerim. İstemeden oldu.
Hmm, tahmin etmeliydim.
Zaman denizi üzerinde bir yay çizerek fırtınanın ortasına kadar gelmişiz. Bakın, bu da şimdiki konumumuz.
Şimdi ne yapacağız?
Enlem ve boylamı hesaplamam lazım. Rotamızdan saptığımız yer burası. Bulut istasyonumuz da burada. Şimdiki konumumuzsa burası. Görünüşe göre bulut istasyonundan çok uzaktayız.
Çok mu uzaktayız? Kaç kilometre?
Yüz, iki yüz?
Ya da yüz yirmi?
Mesafeyi öğrenmek için harita ölçeğini kullanabiliriz. İşte burada.
Harita ölçeği mi? Nasıl kullanıldığını bilmiyorum ki.
Çok kolay. Her haritanın bir ölçeği vardır. Ve bu ölçekler sayesinde gerçek uzunluklar hesaplanabilir. Bunun için ölçekteki küçültme oranları kullanılır.
O nedir?
Gemici pergeli. yüz sayısı ölçek hesabında yüz kilometre anlamına geliyor. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. Yani bulut istasyonuyla aramızda tam beş yüz kilometre var.
beş yüz kilometre mi?
Bu kadar çok olduğunu tahmin etmemiştim.
Heh, rotayı düzeltiyorum. Gemi çok sallanıyor. Herkes koltuklara otursun.
Kemerlerinizi bağlamayı unutmayın.
Fırtına çok kuvvetli. Gemiyi kontrol edemiyorum.
Hoppa! Çok korkuyorum.
<laughs> Korkmana gerek yok.
Ama yine de korkuyorum.
Merak etmeyin. Sakin olmaya çalışın.
Ya! Ben bakamayacağım.
Ben de.
Dayanın. Az kaldı. İşte bu kadar. Kurtulduk.
Yaşasın!
Sonunda.
Kurtulacağımızı biliyordum.
Ben az kalsın bütün umudumu kaybedecektim.
Dodo'nun ustalığı sayesinde bu sorunun da üstesinden gelmeyi başardık.
Biraz zor oldu doğrusu. <laughs>
Dikey şehir yolculuğumuz çok heyecanlı başladı.
Bu heyecan benim için biraz fazla.
Sonrasını düşünemiyorum bile.
Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz butona basmayı unutmayın.